Arkadaşlar, bugün ben size e, günümüzde hemen hemen e, çoğu kişilerde e, boyun fıtığı, e, bel fıtığı e, olmakta. E, ben size bunun en etkin, en etkili e, bitkiden oluşan ilacı şeyini yapmak istiyorum. E, ilacını yapmak istiyorum. Biberiye bitkisi günümüzde normalde çay olarak tüketiliyor. Fakat öyle bir güzel etkisi var ki bu e, biberiyenin e, bel fıtığı ve e, boyun fıtığında oldukça etkili. Mesela ben bugün hazırlamak istiyorum. Benim kendi kızımda yeni oluşan boyun fıtıkları e, oldu. Ben bugün hazırlayacağım bunu. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerde de boyun ve bel fıtığı olan arkadaşlar bunun oldukça faydasını görecekler ve bana dönecekler. Ee, inanıyorum. Başlayalım. Ee, ben şöyle uçlarından kesmek istiyorum. Böyle. Fakat e, bunları biz yıkamadan kavanozlayacağız. Kavanozlara da koyarken birini dik, e, kestiğimiz tarafı da yukarıya gelmek şartıyla. Öyle yapacağız. Fakat hiç suyu değirmeyeceğiz. Zaten oldukça yoldan uzak, temiz, e, sürekli sulanıyor e, bunlar. Yapacağız. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok etkili, çok faydasını göreceksiniz. Aralardan aralardan böyle keselim. Bunu yaptıktan sonra kavanozda bir ay güneşte bırakacağız. Bir aydan sonra on beş yirmi dakika masaj yaparak e, bel fıtığımız varsa belimize, boynumuzda varsa boynumuza on beş yirmi dakika ovarak e, masaj yapacağız. Uçları kesiliyor. Tam böyle dipten değil ama su hiç değmeyecek kesinlikle. E,